Politikacıların ve pazarlamacıların sıkça kullandığı üç evet kuralıdır. Bir insana konuşmanın başında üç kere evet dedirtirseniz ondan sonra söyleyeceğiniz pek çok şeye insanlar çok yüksek bir oranda evet deme eğiliminde olacaklardır. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi inatla araştırıp ısrarla öğretmeye and içtim. Yemin ettim ulan diye. Ulan ben de her seferinde bunda yükseliyorum ya. <laughs> Bu nereye kadar gidecek Ahmet bilmiyorum. Bugün sarı taksi olarak açtım size. Genelde Uber olarak açıyordum. Bu sefer sarı taksi olarak devam edeceğim <laughs> programa. <laughs> Nasıl? Ben bu arada şey yapmıyorum yani karşının taksiyim, nereye gideceksiniz falan diye hiç sorgu sual yapmıyorum. Çünkü niye? Sizi hayata ve yatağa hazırlıyorum. Her şeyi de böyle birbirine bağlamalı bende tam bir özellik ya. Arkadaşlar nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Ben çok iyiyim. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Bugün size harika bir konu hazırladım. Bir insanın evet demesine giden yoldaki püf noktalarını anlatacağım. Bizim kararlarımızı vermemizde, bir şeye evet dememizde aslında kelimelerin ya da giydiğimiz kıyafetin, olduğumuz kişinin çok daha ötesinde çalışan bir mekanizma var. Bunlardan bahsedeceğim ve nasıl yapacağınızı tek tek anlatacağım. Daha sonra da İstiklal Marşı ve kapanış şeklinde videomuzu tamamlayacağız. Herkes hazırsa başlayalım arkadaşlar. Buyursunlar. Yayınımız başlamak üzeredir. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve bize abone olmayı unutmayınız. Çok beğendiyseniz katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanabilirsiniz. Ayrıca da kitabım çıktı. Lütfen itinayla linkten isteyiniz. Yorum bölümüne pinledim. Şimdi arkadaşlar kararlarımızı biz veriyoruz zannediyoruz. Aslında kararlarımızı biz vermiyoruz. Limbik sistemimiz bizim karar veren kortekslerimizden çok çok daha önce geliştiği için aslında kararlarımızı duygularımız veriyor. Biz daha sonra mantığımızla bu verilen kararlara eşlik ediyor, kendimizi ikna ediyoruz. Beyin de böyle yavşak bir organ. Öyle yapacak bir şey yok. Kendimizi en gelişmiş zannetsek de aslında hiçbir şeyi neden yaptığımızı tam olarak bilmiyoruz. Nitekim zaten beynimizin nasıl çalıştığını hala daha bu kadar gelişmiş olan bir bilimsel sürece rağmen bilemiyoruz. Şimdi size birkaç tane şey söyleyeceğim mesela enteresan, yani kararların nasıl etkilendiğiyle ilgili. Bir deney yapıyorlar. Bir adama diyorlar ki git kardeşim tek tek kadınlara benimle çıkar mısın de, randevu iste, yani çıkma teklif et diyorlar. Ve o sırayla gidip sormaya başlıyor. Bakıyorlar ki bir çiçek mağazasının önünde sorduğu sorular çok daha fazla evet cevabı alıyor. Kadınlar farkında olmasalar da aslında hoşlarına giden, onlara kendini iyi hissettiren bir çiçek mağazasının önünde yapılan teklife daha yüksek oranda evet deme eğiliminde oluyorlar. Yani aslında biz bir şeye evet derken, telefon numaramızı verirken, bir şeye böyle kafa sallarken söyleyen kişi veya söylenen şeyden daha çok arka planda olan O atmosferle karar veriyoruz. Bir diğer araştırmada ses tonu yukarıda, yani benim gibi böyle yukarıda konuşan insanların topluluğu daha iyi ikna ettiğini, ses tonu aşağıda olan, daha derinden konuşan insanların özel hayatlarında daha büyük ikna kabiliyetine sahip olduklarını gözlemlemişler. Topluluğa hitap ederken daha ince ve tiz bir tonla konuşmak, birine bir şey teklif ederken ya da birebir konuşurken daha derin, daha pes, daha alttan bir tonla konuşmak daha etkili oluyormuş. Bir başka ilginç araştırma, yine bir beyefendiye demişler ki kardeşim sen git bakalım tek tek telefon numaralarını iste hanımefendilerin. Bakalım ne kadarı evet diyecek. Gidiyor böyle kuru kuru işte telefon numaranızı verir misiniz falan diyor. Pek çok hayır cevabı alıyor. Daha sonra bu arkadaşın eline bir boş gitar kılıfı veriyorlar. Ve bu boş gitar kılıfıyla gidip telefon numarasını istediğinde daha çok telefon numarası aldığını gözlemliyorlar. İnsanlar aslında yine tipten, söylenen şeyden çok insanın elindeki o materyalin kendilerine ne hissettirdiğiyle daha çok ilgileniyorlar. Herhalde gitara baktıkları zaman böyle desperado gibi bir şey görüyorlar. Ya bu bana ateş başında şarkı söyler. Bu adam sanatçıdır, hislidir, romantiktir, derin bir adamdır filan deyip büyük ihtimalle daha çok telefon numarası verme eğiliminde olurlar. Şimdi ben bunu anlattıktan sonra sokakta böyle boş gitar kılıfıyla gezenler görmeyeyim. Eğer isterseniz boş gitar kılıflarımıza ince işler kılıfı... <laughs> Boş gitar kılıfı satıyorlar değil mi? Çok var YouTube'da boş gitar kılıfı konuşan üstelik. O yüzden biz bunu yapmıyoruz. Bir başka beynimizin işleme biçimi de çapalama yöntemi. Yani biz aslında referansı nereye koyarsak, çıtayı nereye koyarsak oradan ikna olmaya başlıyoruz. yetmiş beş bin dolarlık bir ürünü satması istenmiş bir insanın ve herkese tek tek gidip direkt fiyatını söylediğinde çok fazla hayır cevabı almış. Ama gidip de bunun için sizden bir milyon dolar isteyemem diye cümleye başladığında yetmiş beş bin dolarlık ürünü daha fazla satabildiğini gözlemlemişler. Yani bizim beynimiz aslında ilk koyduğumuz çapa noktasından itibaren alıyor ve ondan sonra ürünün aslında alınabilir ya ucuzmuş diye kendini ikna ediyor. Bunun aynısı ürünler için de geçerli. Mesela bir enerji içeceği satması istenmiş bir satıcıdan ve gidip tek tek enerji içeceğini doğrudan satmaya çalıştığında yine pek çok hayır cevabı aldığını görmüşler. Evet cevabı alması için şöyle bir öneride bulunmuşlar. Önce insanlara kendileriyle ilgili bir karakter atıfında bulun. O da gitmiş demiş ki maceracı biri misinizdir? Kendinizi yeni deneyimlere açık biri gibi hissediyor musunuz diye sormuş. Evet cevabı aldıktan sonra enerji içeceğimizden denemek ister misiniz diye sormuş. Ve pek çok kişi maceracı olmak istediği ve yeni şeyler deneyimlemeye açık olduğu imajını vermek için enerji içeceğinden daha fazla oranda denemiş. Yani aslında biz bize yüklenen şeylerden de bir şeylere evet deme, bir karar verme eğiliminde oluyoruz.
Robert Cialdini, sosyolog ve pazarlamacı bir beyefendi, bir ürün satışında en önemli şeylerden bir tanesinin kendinizin de onu kullandığı, hatta ortak bir nokta bulabilmek üzere en güvendiğiniz veya en kıyamadığınız insanların bile o ürünü kullandığını söylemek her zaman daha etkilidir diye bir yöntem keşfetmiş. Burada şöyle bir satış yöntemi var. Bunu kendiniz de bir ürün olarak konumlandırabilirsiniz. Diyor ki anneme de bu ürünü kullandırıyorum. Çoluğuma çocuğuma da bu ürünü kullandırıyorum dediğinizde aslında insanlar daha fazla o üründen satın alma eğiliminde oluyorlar. Yani kendinizle ilgili bir şey söylendiğinde veya kendinizle ilgili bir şeyi öne atacağınız zaman bunu başkalarının da onayladığını, hatta en yakınınızdakilerin de onu onayladığını söylemek sizin kendi söylediğiniz bir şeye evet denme ihtimalini arttırıyor. Bir başka araştırmaya göre bir konuşma içerisinde öncesinde iyi, umursayan, hassas gibi insanların pozitif taraflarını, limbik sisteminde daha böyle şefkatli taraflarını harekete geçiren kelimeler ve cümleler kullanmak evet deme ihtimalini arttırıyormuş. Yani birinden evet cevabı almak istiyorsanız öncesinde ona bol bol iyi, güzel, hoş, hassas, umursayan, zeki, yakışıklı, güzel gibi iltifatlarda bulunmanız gerekiyor. Yani aslında ikna işin özünde iyi bir toprak, iyi bir tohum, sonrasında iyi bir sulama gerektiriyor. Buradaki toprak iyi bir atmosfer, tohum öncesinde söylediğiniz ya da söyleyeceğiniz şeyler ve sulama daha sonra son yapacağınız eylem oluyor. Nitekim bir okulda bir öğretmen velilerden bir anketi doldurmalarını istiyor. Çok basit bir anket aslında ama veliler üşeniyor. Öyle işte aman bununla mı uğraşacağım falan filan diyorlar. Daha sonra diyor ki bu anketi dolduran velilerin öğrencilerine sınavda bir puan ekleyeceğim. Bir puanın hiçbir öneminin ve hiçbir etkisinin olmamasına rağmen velilerin yüzde sekseni formu doldurma eğiliminde oluyorlar. Ufacık bir havuç bile, elde edeceğimiz ufacık bir kazanç bile beynimizde bazı yerleri böyle bazı çanları çaldırdığı için ona evet deme eğiliminde oluyoruz. Atmosfer ve aslında görüp de fark etmediğimiz şeylerin kararlarımıza nasıl etki ettiğiyle ilgili çok dramatik bir deney yapıyorlar. on sekiz aylık bebekleri üç gruba ayırıyorlar ve bu üç grubu üç farklı odaya koyuyorlar. üç farklı odada üç farklı resim var. Bir tanesinde iki tane çocuk birbirinden uzak ayrı ayrı duruyor. Bir tanesinde tek bir çocuk duruyor. Bir tanesinde de iki çocuk birbirlerine yardım ediyorlar. Ve bebeklerden bir konuda yardım etmeleri istendiğinde odada birbirine yardım eden iki kişinin bulunduğu bebek grubu yüzde doksan oranında daha fazla yardım etme eğiliminde oluyor. Yani içinde bulunduğumuz atmosferde gördüğümüz, hafızamıza kaydettiğimiz ama gördüğümüzün farkında olmadığımız şeyler bile bizim hayattaki davranışlarımıza çok ciddi etkilerde bulunuyor. Şimdi gelelim hayatınızda bunları nasıl kullanacağınıza ve nasıl topu yumuşatıp insanlara evet dedirteceğinize. Eleştirme, suçlama, hatalı bulma. Bir insana evet dedirtmenin en önemli kurallarından bir tanesi o insana hata sende dememektir. Eğer bir hatası varsa bile ya da hatası olduğunu düşünüyorsanız bile hata sende derseniz ya da siz bir hata yaptığınızda hata sende diye topu ona atmaya çalışırsanız o insandan kendinizi daha zeki gibi konumlandırmış oluyorsunuz ve insanlar içgüdüsel olarak sizden daha zeki olabilmek için defansa geçiyorlar ve sürekli bir şekilde hatanın kendilerinde olmadığına dair savunma mekanizması geliştiriyorlar. Hatalı değilseniz bile hatanın bir kısmının payını kendinizde bulmak, evet hatalıyım diye kabul edebilmek topu yumuşatır ve karşı taraftaki savunma mekanizmasını değil şefkat mekanizmasını harekete geçirir ve insanlar size şefkat göstermek için aslında hatanızı kabul ettiğinizden dolayı bir sonraki eylemde size daha çok evet deme eğiliminde olurlar. Zor bir şeydir ancak hataları kabul etmek, hatta hata sende olmasa bile kendinde bir miktar hata bulabilmek bir erdemdir arkadaşlar. Olabilir de, ilk elin günahı olmaz de, tamam benim de hatam vardı, ben de sana söylememiş, kendimi iyi anlatabilememiş olabilirim de, anlatabilememiş olabilirim de ne demekse artık öyle de yani. Hani buradaki amaç haklı çıkmak değil de karşıdakine evet dedirtmekse o zaman hatayı kabul etmek, üstlenmek, bir kısmını böyle alıp yüklenmek. Tamam ya ben senden daha zeki değilim, ben mükemmel falan değilim, ben de hatalar yaptım, gel bir dahakine şöyle bir şey yapalım mı demek evet dedirtmenin en net çözümlerinden bir tanesidir. Bir başka şey yine evet dedirtmek ve birlikte hareket edebilmek için eğer ki karşınızdaki bir hata yaptıysa aynı takıma çekmektir. Çok yorulmuştun, sen de insansın, yaparsın de, yani üstüne gidip onu suçlamak yerine seni anlıyorum, hata yapmanı da anlıyorum, bu bir hata da değil, hatta yani çok normal şu anda yaptığın şey diyerek onu aynı takıma çek. Ben de çok yorulmuştum, evet ben de bunların aynısından yüzlerce kere yaptım, o yüzden seni anlıyorum, gel bir sonrakinde başka türlü yapalım, şöyle bir şey yapmak ister misin derseniz daha hızlı bir şekilde evet cevabı alırsınız. Bir diğeri gerçek bir dinleyici olmaktır. Yani sıranı beklemek, ben bir sonra ne söyleyeceğim acaba diye düşünmek yerine karşıdakini gerçekten dinleyip ya evet bak ne kadar da güzel yaklaşmışsın, bak burada söylediğin de ne kadar iyi olmuş, bu davranışını bak ben de düşünemezdim diyerek kendinizden farklı ve belki daha üst bir yerde o insanı konumlandırmak daha hızlı bir şekilde bir sonraki isteklerinize evet cevabı almanızı sağlar. Bir diğer evet dedirtme silahlarından bir tanesi de gülümsemektir arkadaşlar. Gülümsemek bize bebekliğimizden gelen bir özellik. Bebekler neden gülerler ve gülümserler? Çünkü bakım verenleriyle olan iletişimlerinde onları sokağa atmasınlar, onlarla ilgilenebilsinler diye daha biz çok küçük yaşlardayken memeliler olarak ve memelinin en gelişmişi insan olarak gülümsemenin aslında insanların ne kadar çok bizimle iletişim kurmaya meyilli hale getirdiğini keşfederiz. Dolayısıyla bebeklikten getirdiğimiz bu alışkanlık ileriki yaşlarda da gülümsediğimizde bize pek çok farklı kapının açılmasına vesile olur. Yani eğer ki bir insana evet dedirtmek istiyorsanız gülümsemek pek çok kapıyı ardına kadar açacaktır.
Ve göreceksiniz, gülümsedikçe daha çok evet alacaksınız, daha iyi romantik ilişkiler kuracaksınız, daha yüksek maaşlar alacaksınız. Gülümsedikçe daha az hayatınızda problemle karşılaşacaksınız. Gülümsemek hem bulaşıcıdır hem de insana bilinç altında bu zararsız, bununla istediğin her şeyi yapabilirsin imajı verir. Bir diğer evet dedirtme yöntemlerinden bir tanesi de karşınızdakinin isteklerine de kulak vermektir. Şimdi hepimizin hayatta bir beklentisi var. Bir iletişim kurarken oradan elde etmek istediğimiz bir şey var. Nasıl ki bizim varsa karşıdakinin de var. Dolayısıyla sadece sizin istekleriniz üzerinden ilerlerseniz karşıdaki benim buradaki çıkarım ne diye içgüdüsel olarak düşünmeye başlar ve bir süre sonra size savunma geliştirir. Eğer ki onun isteklerinin ve motivasyonunun ne olduğunu anlarsanız ve küçük küçük onun içinde ekmek kırıntıları, onun içinde böyle havuçlar bırakırsanız daha hızlı bir şekilde evet aldığınızı fark edeceksiniz. Tabii bunu yaparken sadece karşıdakinin istekleriyle ilgilenmek de yine samimiyetsizlik olarak algılanıyor. Dolayısıyla kendinizin bu konudan ne fayda elde edeceğinizi önce söyleyip daha sonra onun da ne fayda elde edeceğini konuşarak ortak bir payda bulmak sizi hem samimi hem gerçek hem de daha az savunma mekanizması geliştirilir bir insan haline getirir. Tüm satışçıların ortak noktası budur. Kimse sadece kendi isteklerini söyleyen insanlardan hoşlanmaz, hatta hızlı bir şekilde uzaklaşırlar. Anlaşamamanın da evet dedirtme üzerinde çok tatlı bir gücü vardır. Eğer anlaşamıyorsanız masadan kalkıp gitmek hiçbir şeyi çözmez. Anlaşamıyorsanız ya tamam senin istediğin olsun demek sizin işinizi çözmez. Eğer ki evet dedirtmek ve işinizi çözmek istiyorsanız anlaşamadığınız noktada anlaşıyor olmanız gerekir. Evet, şu anda bu konuda tartışıyoruz. Bir yere kadar geldik, getirdik. Bundan sonra konuyu soğumaya bırakalım. Şu anda bunun üzerine düşüneceğim ve sana daha çözüm odaklı, daha ikimizin de çıkarına hizmet edecek bir fikirle geleceğim. Lütfen şu anda bunu bırakalım, başka bir konuyu konuşalım diyerek anlaşamadığınızı da insanlara söyleyebilirsiniz. Böylelikle daha sonra olayı soğutup getirdiğiniz fikir onlar için daha az savunma mekanizmasını harekete geçirecek bir şey olacaktır ve sizi daha can kulağıyla dinleyeceklerdir. Bir diğer evet dedirtme kuralı da politikacıların ve pazarlamacıların sıkça kullandığı üç evet kuralıdır. Bir insana konuşmanın başında üç kere evet dedirtirseniz ondan sonra söyleyeceğiniz pek çok şeye insanlar çok yüksek bir oranda evet deme eğiliminde olacaklardır. Mesela işte kameranın arkasında oturuyorsun, kameraya da bir şeyler çekmek seni heyecanlandırıyor demek ki. Evet. Çok da güzel giyinmişsin, kendine özeniyorsun ya, evden çıkmadan önce çok böyle vakit harcamıyorsun ama kıyafetlerin de çok şık, giyimine de önem veriyorsun gibi. Evet. Peki burada şu anda yani ben keyif alıyorum, senin de güldüğünü görüyorum. Sen de keyif alıyor musun? Evet.
Bundan sonra artık ortak bir noktadasınız. Sana evet demeye alıştırdın ve evet demeye başladıktan sonra artık trene binmiş demektir. Tabii ki her şeye evet diyecek demiyorum şimdi. Hemen daha üç evet aldım ben buradan sonra benimle evlenir misin deyip hemen yapıştırayım da demeyin yani. İnsanlara biraz vakit verin. Tabii ki üç şeye evet dedi, her şeye evet diyecek. Ben bundan sonra da o bütün fantazilerimi gerçekleştiririm falan anlamına gelmiyor. Tabii ki yani makul bir evet platformundan bahsediyorum. Bir diğer ve son evet dedirtme yöntemi de fikir onunmuş gibi satmaktır. Aslında sizin olan bir fikri söyledikten sonra arada bir böyle tenis maçı başlar. Şöyle mi yapsan, şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsak mı, böyle yapsak bu olmaz. E peki nasıl olur, böyle olur. Ha evet bak böyle de olabilir. Ya bak çok iyi fikir deyip aslında itiraz ettiği bir şeye peki nasıl olur, nasıl yaparız dedikten sonra söylediği fikir sanki bütün konuşmanın en başından beri fikir onunmuş gibi pazarlarsanız o zaman evet cevabı almanız ve bu fikrinizi hayata geçirmeniz çok daha kolay olacaktır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Kapatalım mı? Evet. O zaman bizi beğenip takip etmeyi ve abone olmayı unutmuyor musunuz? Evet, unutmuyoruz. O zaman dersimiz bitmiş midir arkadaşlar? Evet. Kendinize çok iyi bakın. Ben Özgür Uysal. Bu işler ince işler. Sevgiler.